30 günde Devri Alem 6. bölüm. Birinci ana öğünümde bir ölçek protein tozu içtim. Birinci ara öğünümde sade Türk kahvesi içtim. İkinci ana öğünümde domates, hindi füme, zeytin, peynir, kepek ekmeği ve yoğurtlu garnitür yedim. 80 dakika spor yaptım. Gün içerisinde 8000 adım attım ve 3,5 litre su içtim. 6. bölüm sonu. Buradan kendime çok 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 teşekkür ediyorum. Bugün konfor alanımı terk edip spora gitmiş olmam ve tüm gün canımın çektiği havuçlu keki yememiş olmam bugünü başarıyla tamamlamamı sağladı. Bu arada sevgili az ama öz takipçilerim, arkamdan hep demişler ki midesine, iradesine yenildi, pes etti, öldü o. Yo, ölmedim. Yazsınlar şimdi. Şişman kral geri döndü. <laughs>